bin dokuz yüz altmışların sonuna doğru Türkiye'de siyasi zemin sağ ve sol olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Başlarda üniversitelerde kendini gösteren bu çatışmalar önce taşlı ve sopalı olmak üzere devam etse de zaman içerisinde ülkenin genelinde silahlı çatışmalara dönüştü. Birçok suikast olayları gerçekleşirken ülkede ardı arkası kesilmeyen faili meçhul olaylar ve çatışmalar üzerine hükümette bulunan Bülent Ecevit radikal bir kararla seçime gitmeye karar verdi. Seçim sonucu Süleyman Demirel bünyesindeki Adalet Partisi seçimleri kazanan taraf oldu. Fakat Süleyman Demirel hükümetinin de gücü var olan bu şiddet ve karmaşa içerisinde olan Türkiye'yi refaha eriştirmeye yetmedi. Bunların üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren bir an önce ülkede refahın sağlanması gerektiğini bildirmişti. Hükümet bu mektubu ciddiye almazken Kenan Evren Fahri Korutürk ile görüşerek hükümetin izlediği yoldan rahatsız olduklarını dile getirdi. Hal böyleyken ne suikastler, ne faili meçhul cinayetler, ne şiddet olayları, ne sağ sol çatışmalarının ardı arkası kesilmedi. on iki Eylül saat gece üç sularındaysa Türk Silahlı Kuvvetleri devlet dairelerine el koymaya başlayarak darbe tüm dünyaya duyuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye Cumhuriyeti'ni koruma ve kollama görevini üstlenerek ülke yönetimine bütünüyle el koyduğunu bildirdi. Kısa süre içerisinde ise ülke genelinde sıkı yönetim ilan edilerek tutuklamalara, sorgulamalara ve işkencelere başlandı.